Ya öncelikle futbolcularımızı tebrik etmek istiyorum. Çünkü maçtan önce de söylemiştim, yani çok kolay bir maç olmayacağını e, bir, birkaç kez dile getirmiştim. Yani son zamanlarda gelişen bir Bulgaristan vardı. O yüzden onları da tebrik etmek istiyorum oynadıkları futboldan dolayı. E, tabii ki de kolay olmayacaktı ama e, elimizden gelen her şeyi yaparak bu galibiyeti alabildik. E, ikinci yarı rakibimize birkaç pozisyon verdik. O biraz beni üzdü açıkçası. Ee, ama biz de e, fazladan pozisyon e, kaçırdık bugün. Farklı bir skor da olabilirdi. Ee, Kaan konusuna gelmek gerekirse de e, açıkçası e, üzüldük. Çünkü e, kas bir, kastan dolayı bir problem yaşadı. E, kas problemi yaşadı. O yüzden e, bir dahaki e, maç için olur mu olmaz mı yarın sabah e, belli olur, daha çok net olur. Aslında sıralama konusunda grupta belki e, çok böyle fark yaratmayacak bir maç ama e, bizim için çok çok önemli bir maç e, biliyorsunuz. Bugün de bazı futbolcularımızı koruduk e, o maça yönelik. E, o, o maçta da o futbolcuları görme ihtimalimiz çok yüksek. En azından onların da süre almasını istiyoruz tabii ki de. Ve e, sahaya hangi dizilişi koyarsak koyalım, hangi futbolcuyu koyarsak koyalım, zaten rekabet yüzdesinin çok yüksek olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden e, bütün futbolcularımıza güveniyoruz. E, ne olursa olsun biz tabii ki de orada kendi maçımızı oynamak istiyoruz. E, ikinci soruyla başlamak istiyorum. Yani Bursa'da inanılmaz bir tutku yaşadık. Yani maçın başından sonuna kadar. Hatta burada geldiğimiz günden itibaren e, inanılmaz bir tutku hissettik ve bu bizi açıkçası duygulandırdı. İnanılmaz e, duygular yaşadık onların sayesinde. O yüzden onlara teşekkür etmek istiyorum. Hatta şunu da ekleyeyim. İtalyan bir arkadaşım geldi, e, beni desteklemeye e, maça geldi ve hayatında ilk defa böyle bir atmosfer gördüğünü söyledi bana. Biz de aynı fikirdeyiz. İnanılmaz bir atmosferdi. Kerem konusuna gelmek gerekirse, yani son iki maçına baktığınızda inanılmaz iki tane performansı var. Yani baskılarda inanılmaz baskı yapıyor, takımı ayağa kaldırıyor, takım arkadaşları da bunun farkında. Baskıya gittiğinde takım için bir sinyal oluyor, herkes e, hırslı bir şekilde onun peşinden gidiyor. O yüzden e, iki performansı inanılmazdı e, bu iki maçta da ve e, bütün arkadaşları da bunun farkında dediğim gibi. Ve bizim için ne kadar önemli bir futbolcu olduğunu yani artık söylemeye gerek yok. Yani e, inanılmaz bir futbolcu bizim için. Barış konusu da açıkçası e, yani kafamda olan bir, bir şeydi aslında futbolcularımızı korumak. Barış gibi, Orkun gibi. Çünkü biliyorsunuz Mart ayında biz e, tam kadroyla gitmek istiyoruz. O yüzden sarı kart konularını düşünmek zorundaydık ve e, bu iki futbolcu çok hırslı iki futbolcu ve beş dakikada oynatsanız sarı kart görme ihtimaliniz var. O yüzden kimseyi kaybetmek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi bizim hedefimiz e, Mart ayındaki playofflar ve tam kadroyla orada olmak istiyoruz. Burada bugün de mesela e, gerekli şekilde kararları vererek öyle bir kadroyla çıktık.
Ya şöyle söylemek lazım. Üç tane sebep, sebep var. Ee, bunları sıralaması e, önem e, sıralaması değil. Tek tek gideceğim. Yani öncelikle akıllı olmamız gerekiyor. Ee, çünkü zaten sınırdakileri biliyoruz. Kim sınırda, kim değil. Yani hepsini korumamız lazım. Mantıklı hareket etmemiz lazım biliyorsunuz. Çünkü temiz bir şekilde Mart ayına girmemiz gerekiyor. Ne olursa olsun bizim hedefimiz çünkü artık belli. Ee, o yüzden ikinci sebebi de şöyle söyleyeyim. Yani ben tüm oynamayan futbolcularıma öncelikle hani güvendiğimi ve hepimiz e, onlara güvendiğimizi söylemek istiyorum. Çünkü kimi sahaya hani sokarsak sokalım e, zaten çok iyi performans vereceklerinden şüphemiz yok. Yani hırslarıyla, e, disiplinleriyle en iyi şekilde e, oynayacaklarını biliyoruz. Mesela bugün Barış ve Orkun'u e, belki daha çok koruduk diğer futbolculara göre. E, ama onlar e, belki de geldiğimden beri en çok oynayan futbolculardı şu ana kadar. Ama dediğim gibi bütün futbolcularımıza güveniyoruz. Üçüncü sebep de e, Hakan konusu. E, Hakan bugün inanılmaz bir performans gösterdi. Çok koştu ve çok yoruldu ve açıkçası ufak böyle bir ağrı hissetti. E, o yüzden sakatlıklardan korumamız gerekiyor kendisini. E, Kaan gibi futbolcuları da korumamız gerekiyor sakatlıklardan. O yüzden en iyi şekilde değerlendirmemizi, değerlendirmelerimizi, değerlendirmelerimizi yapacağız. Ve sonrasında e, tabii ki de hangi futbolcuları koyarsa koyalım çok iyi bir performans vereceğimizi biliyoruz. Zaten biz oraya tabii ki de istediğimiz sonucu almak için gideceğiz. Aslında çok karşılaşacağımızı düşünmüyorum. Hani yüzde olarak çok düşük bir yüzde. Ee, FIFA klasmanında da bizden e, önde oldukları için e, biraz böyle biz birinci pottan, yani birinci torbadan e, gideceğimizi biliyoruz. Yani farklı bir skor olmazsa son maçlarda. Ee, o yüzden hani mekanizmaları benden daha iyi tanıyorsunuz aslında, eşleşmeler ne olabilir diye. Ee, ama yani onlarla karşılamak, karşılaşmak ister miyim, istemez miyim sorusu kendi hani e, ülkem olduğu için değil, hani e, şartlar hani bunu el vermiyor. Yani gördüğünüz üzere. Ya aslında şöyle söylemek lazım. Biz görevimizi e, her seferinde en iyi şekilde e, layıkıyla yapmaya çalışıyoruz takımımızla beraber. Ve e, sanırım son zamanlarda da takımımız e, gösterdikleri performanslardan dolayı taraftarlarımızın da sevgisini tekrardan kazandığını düşünüyorum ki bu bir benim için çok büyük bir gurur meselesi. Tekrardan herkesi milli takıma bağlamak çok önemliydi benim için. E, biliyorsunuz ki e, genç bir takıma sahibiz. Daha fazla gelişebilecek bir takım takıma sahip olduğumuzu düşünüyorum. E, takım ruhunu, aidiyet hissini, hırsını hiçbir zaman <clears throat> esirgemeyen bir takım var sahada. E, ve tabii ki de e, bizi çok mutlu ediyor e, bu durumlar. O yüzden biz öncelikle tabii ki de normal olan şeyleri normalleştirmemiz gerekiyor. E, normalimiz bu olması gerekiyor. Sonrasında da adım adım ilerleyerek daha farklı hayallere de kapılmak istiyoruz tabii ki de. O yüzden elimizden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğiz.